Abi geçen bir site gördüm bu arada. Bir dakika. CHP falan demişken. 128 milyar dolar harcama oyunu. Nasıl gireceğim oraya? 128 milyar dolar. Nasıl harcayacağım ben o parayı? Öyle bir site vardı. Chat. Ben o parayı bir harcamak istiyorum ya. Harcama. Ha dur. Bu mu? Ha abi. Evet abi, 128 milyar dolar aniden ortadan kaybolduysa ya çok başarılı bir sihirbaz gösterisindesiniz ya da Türkiye'de yaşıyorsunuz. O ananı avradınız ki. <laughs> Dur lan, çok sert girdi. Şimdi bu mu var abi bizde? Param bu mu? 8 tane ekmek 1 dolar mı? Ekmeği ne yapayım ama sütü geç. Şimdi 2 doz aşı. Katya bana 3-5'te alayım şöyle. Ha. Ejder meyvesi geç amık. Big Mac geç. 35'li Çokomel. Burj Khalifa. Al amına koyayım bundan. Porsche Cayenne. Al abi bundan. Dur bakayım ne vurayım. Çete de aşı alayım abi. Alıyorum çete aşı. Çete bayağı aşı aldım. Çekilişle veririz. Aşı alıyorum çete. Ha. 50 tane aşı aldım. New York Yankees amına koyayım. Lil Uzi Vert'in alnındaki elmas. Bir dakika, bu adamın alnında elmas mı var amına koyayım? Hay senin kafanı sik. Abi what the fuck? The fuck?
What about Lil Uzi Vert?
Got a long bar
The fuck?
in it because I just got it pierced and the swelling. When the swelling go down, I get a short bar so it won't move.
What the fuck bro? 24 milyon dolarlık elması var adamın alnında amına koyayım. 20 kilo patates, 20 kilo soğan, onu geç. 2-3 tane iPhone 12 bir şeyler alıyorum. Chat'e de alıyorum chat. Porsche Cayenne midir ne sikimse ondan da alıyorum 10-15 tane. PlayStation 5 hadi chat'e alıyorum biraz. Chat'e alıyorum, modlara falan alıyorum. AirPods bundan da alıyorum 3-5 çekeriz. 20 ne bu? Gemicik. Al. Gemicik alıyorum 5 tane. 4'ünü çekilişle veririm. Oo, Houston Rockets al abi. Bundan kaç tane Houston Rockets alabiliyorum? 5 tane takım aldım abi. Tesla Model X alıyorum. Chat'e de vereceğim. Dur bakayım.
25 tane aldım, vereceğim. Çeyrek altını siktir et. Ayçi Osman Gazi Köprüsü. Yok bu bir köprümüz ya. Alıyorum biraz. Köprü alıyorum. 15 tane köprü aldım. Tamam mı? Biri bana, 14'ünü chatle vereceğim. 2+1 ev. Siktir git lan. Ne köprü mü? Havuzlu villa alıyorum biraz. Chat'e vereceğim. Bunu da çekiliş yapacağız. 20 tane havuzlu villa aldım. İsteyen var mı lan Nike Air Max? İsteyen var mı? 15 niye köprü veriyorsun? Oğlum halledilir o lan amına koyayım. Tamam, Nike Air Max alıyorum size. 10 tane 15 tane aldım. 20 tane Nike Air Max. İstanbul İzmir otoyolu alalım abi. Hani İstanbul İzmir boyu giden otoyoldan ben 5 tane aldım. 4'ünü çete veririm. Biri benim olsun. İstanbul Havalimanı. Bundan aldım 2 tane. Binance Coin geç. Altın musluk ne amına koyayım. Bebek bezi bir tane alıyorum. Katliye yardımcı olur. Oo, F-35 savaş uçağı. Chat. Bak bundan 10 tane alıyorum. Biri benim, 9'u sizin. Instagram. Alabiliyor musun lan Instagram'ı? Ananı sikeyim bak, Instagram'a para yetmedi. Neymar. Abi Neymar'ı alıyorum. Yayında arada gelsin top mop çevirsin pezevenk. Dur bundan da bir tane Neymar aldım. Aa. Ne alayım? Uzay roketi. Uzay roketi bir tane aldım. Hatta iki... Lan sikeyim 5 tane alıyorum. 4'ü sizin. Bitcoin alalım bir 3-5 tane. Heh. Mercedes S600 Garant. Garant ne lan? Gard amına koyayım. Heh, bundan da isteyen var mı? Alayım mı? İstiyorsunuz mu? Alıyorum 10 tane alıyorum, çekeriz. Twitter'ı alabiliyor mu? Alamıyorum Twitter'ı amına koyayım, sikerim ya. Anka Park alıyorum. Bali mali çekeriz. Bomboş park zaten. Şey. <laughs> Savcım vallahi espri yapıyorum. Sayın savcım vallahi espri yapıyorum. Neymar aldım bir tane oğlum. Yayınlara çıkartacağım. Tamam lan. Kaç Neymar alayım? 5 tane Neymar alıyorum. 5 Neymar alıyorum. 4 Neymar'ı çekilişle vereceğim. 5 Neymar alıyorum. Sıkıntı yok. 5 Neymar abi. Kylian Mbappe kardeşim. Mbappe mi Mipe mi neyse. Alayım mı futbolcu? Ha aldım bak. 5 tane de bundan alıyorum. Bunlar set halinde geliyor. Tamam mı? Karşılıklı top oynayacaklar yayında. Para da bitmedi amına koyayım. Survivor adası alıyorum. Tatile gideriz. Beşinize çekiliş yapacağım. Bir tane kendime aldım. Ne alsak amına koyayım. Big Mac menü alıyorum. 3-5 tane çekiliş yaparız onu da. Pudra şekeri istiyorsunuz mu baylar? Pudra şekeri. Ha? Arabanıza serpeyim.
Tamam, pudra şekeri aldım. Okey. Bakıyorum şöyle. F-35 savaş uçağı, onu geç. Aldık zaten ondan 10 tane. Twitter alamıyorum. O zaman ben gideyim. Birkaç basketbol takımı daha alayım şöyle. Heh. Aa, param yeterli değilmiş. Tüh.
Boy para para.
Biraz aç alayım o zaman. Tesla. Biraz daha Tesla alıyorum. Çekiliş yaparız. Kaç Tesla'm oldu? 50 Tesla'm, 10 Houston Rockets'ım oldu arkadaşlar. Havuzlu villayı arttırıyorum. Çekeriz. Çekeriz. Survivor adası aldım biraz daha. Tamam mı? Şöyle. Abi alıyorum alıyorum. Bayağı bundan alıyorum. Kaç kaldı? 4 milyon. Para mı ya? <laughs> Ne alınır ki 4 milyona da yani? Hani para değil ki. Şöyle biraz araba alayım abi. 200 bin dolarım kaldı. Yani çerez parası ya. Ah. Ne alacağız? Biraz aşı alayım. Biraz aşı aldım. Tesla da alamıyorum amına koyayım. Ev alıyorum biraz. 2+1 çekeriz. Bir tane bundan aldım. Vallahi iPad alıyorum. Binance Coin alıyorum. 44 dolar kaldı. Bebek maması alıyorum Kato'ya 2 tane. Bir tane de bebek bazı alıyorum. Heh. Harcamayı bitir. Tamam abi. Ne pirzolası lan? Ev çekilişi yapacağız. Ya ananın amı bu arada ya. Komik yani. Yorum bile yapılamaz ya. Yorum bile yapılamaz yani şuna. Ne diyeyim ben ya? 2 tane Anka Parkımız var ama sarar bu. Bak. <laughs> Burada bali çekeceğiz abi. 28 Survivor adası arkadaşlar. 5 tane roket aldım amına koyayım. 5 tane de Neymar aldım. 10 tane F-35 aldım. İstanbul Havalimanı aldım. 2 tane, biri çete vereceğim. 5 tane İzmir otoyolu aldım. İzmir İstanbul otoyolu. 4'ünü çete vereceğim bunun. 20 tane Air Max, hepsini size veriyorum. 35 havuzlu villa aldım bak. Osman Gazi Köprüsü aldım. 14'ü sizin. Tesla Model X aldım. İkisi İrem'le benim. Hadi 3. kat ya gerisi sizin. Houston Rockets aldım. Biri benim, 19'u sizin amına koyayım. 5 PlayStation 5 30'u da sizin. Porsche aldım. Bunun da 3'ü bizim olsun. Geri kalan 12'si sizin. Heh. Peki bu parayla neler yapılabilirmiş abi? 8 milyon üniversite öğrencisi 2000 ay boyunca KYK bursu verilebilirdi. 10 milyon asgari ücretle çalışan vatandaşımıza 36 ay boyunca maaş ödemesi yapılabilirdi. 84 milyon vatandaşımızın her birine pandemi döneminde 1500 dolar nakit yardımı yapılabilirdi. Amık. Amık anı. <laughs> Ya sikeyim ya. Az önce Onurcan açtım kakı.
Ev hediyesi olarak bana bir tane çeyrek mi aldı?
Çarptılar bizim. Nasıl olur? İzmir, İstanbul. Ben bunu zaten satın aldım. Bir ay içinde beyler.
Nasıl ya? Para mı bıraktı bu? Para mı bıraktı bu adam ya? Harcayacaksın abi. Houston Rockets falan aldım ben amına koyayım. Ne demek para bıraktım ya? Allah Allah. Bak 5 tane Neymar aldım amına koyayım. <laughs> Oy ay. Oğlum biz zengin ülkeyi haberimiz mi yok? Abi Yahudi ya. Lan sanal para ya. Sanal para baba ya. Sanal para amına koyayım ya. Senin değil, nasıl elinde 8 milyar olabilir? Çokomel alan en alt taraf 35'li çokomel alan kötü ya. Bana da bir tane çeyrek almış amına koyayım. Bari bir Tesla mesla alaydın ya. <laughs> Nasıl? Abi ben şimdi anladım. Bunlar hayatı öyle yaşıyor amına koyayım. Belirli bir kesim var ya. Bunlar öyle yaşıyor abi. Tabii ya. Bir anda gemicik falan. Neyse. Çok şaşırmamak lazım. Bak Houston Rockets ne ki? Ne ki Houston Rockets? Ne ki abi Houston Rockets dediğin yani? Neyse, eğlenceli siteydi abi. Bir an zenginliği tattık. 2 dakikada battık zaten amına koyayım.